Veri tabanı kullanma ve menü oluşturma. İçerik P H P sayfası içinde dinamik bir menü oluşturulmak istenmektedir. Bu menü Navigation ile adlandırılmış alanda oluşturulacaktır. Bu işlem için ilk olarak veri tabanı bağlantısı kurulmalıdır. MySQL Connect fonksiyonu içinde server adı, kullanıcı adı ve şifresi değerlerini yazın. Bu fonksiyon değerini connection adıyla değişkene atayın. Şekildeki if deyimiyle yapılan işlemde connection değişkeni kontrol edilir ve veri tabanına bağlantıda bir sorun çıktığında ekranda bir hata mesajı görüntülenmesi sağlanır. Veri tabanı bağlantısı kurulduktan sonra kullanılacak olan veri tabanının seçilmesi gerekir. Bunun için MySQL select D B fonksiyonu kullanılır. Fonksiyon içinde veri tabanı adı ve bağlantı değişkenini yazın. Bu fonksiyonun sonucunu D B select adlı değişkene atayın. If deyimiyle yapılan işlemde D B select değişkeni kontrol edilir ve veri tabanı seçiminde bir sorun çıktığında ekranda bir hata mesajı görüntülenmesi sağlanır. Yazılan kodlarla veri tabanı bağlantısı kurulmuş ve ilgili veri tabanı seçilmiştir. Menü, Navigation alanında oluşturulmak istenmektedir. Bu yüzden yazılacak kodlar bu alan içinde olmalıdır. Tablodan veri seçmek için S Q L sorgusu kullanılacaktır. MySQL query fonksiyonu içine S Q L sorgusunu ve bağlantı değişkenini yazın. Sonucu result değişkenine atayın. If deyimini kullanarak result değişkeninin boş olması durumunda bir hata mesajı görüntüleyin. Şu an için tablodan çekilen kayıtlar result değişkeni içinde saklanmaktadır. Kayıtların hepsini görüntülemek için while döngüsü oluşturun. MySQL fetchArray fonksiyonu içinde result değişkenini yazın ve fonksiyon sonucunu row adlı diziye aktarın. Echo komutuyla row dizisinin menü ad ve pozisyon indisi değerlerini ekrana yazdırın. B R etiketiyle kayıtların menü şeklinde görüntülenmesi için her kayıttan sonra bir alt satıra geçmesi sağlanır. Tablodan ilgili veriler çekildiğine göre bağlantının sonlandırılması gerekmektedir. Bunun için sayfanın en alt kısmında MySQL close fonksiyonunu kullanarak bağlantıyı sonlandırın. Bu sayfada kullanılan bağlantı kodları veri tabanı ile işlem yapılacak her sayfada bulunacaktır. Bu yüzden bu satırları harici bir dosyada saklayıp kullanılacak sayfaya dahil etmek akıllıca bir yöntem olacaktır. Bunun için yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı includes klasörü içine connection P H P olarak kaydedin. Dosya içine bağlantı kodlarını ekleyin ve kaydedin. İçerik P H P dosyasında include komutunu kullanarak includes klasörü içindeki connection P H P dosyasını ekleyin. Yine aynı şekilde veri tabanı bağlantısı oluşturulan her sayfada MySQL close komutu kullanarak bağlantı sonlandırılacaktır. Bu işlemde footer P H P dosyasına taşınabilir. İçerik sayfası içindeki kodu footer P H P dosyası içine kopyalayın.